Bugün dünyanın en güzel vazosunu yapıyorum. Evet, geçir abi.
Geçireyim mi?
Evet abi.
Ey başını da geçireyim.
Evet. Abi şimdi çok güzel bir vazo yapmak istiyorum ben.
Tamam kardeş, vazo yapmak bizim işimiz.
Tamam.
Hiç daha önce yaptın mı sen?
Yapmadım, ilk defa yapacağım. Yaparsam da evimin köşesine koyacağım bunu.
Yaparsan. Kardeş, ben elimi çekince sen hemen tutuyorsun. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı doğru zıvaçlıyorsun. Al Hadi yavaş yavaş.
Tamam abi.
Gevşek bırak elini. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı zıvaçla. Oh yeah.
Ah. Ah.
Dibini sık, yukarı doğru sıvazla.
Ayıp oluyor hocam.
Peki <laughs> ne zaman vazoya dönüşecek bu?
Zıvaçla kardeş. Arada bir elini çek. Elini çek ya. Şimdi zıvaçla.
Abi bu bu hoş bir şey olmadı yani.
Pek hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim.
Tuttum abi. Ne yapacağım?
Şöyle içini boşaltacak kardeş.
Tamam abi. Oo.
Oo, yeter.
Abi oldu.
Tamam çek. Zıvaçla. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya.
Şöyle.
Oh. Heh. Şöyle yapıyorsun.
Şöyle abi.
Evet.
Evet.
Yavaş. Oh.
Ne yapacağım abi?
Bak abi. Şöyle.
Abi çok güzel oldu bu ya. Aynen. Kalp mi oldu abi?
Evet abi, eşine hediye yaparsın.
Vallahi elimize sağlık, çok güzel oldu. Bak, aranızdan bir takipçiye bunu hediye ediyorum. Beğenen varsa göndereceğim.